Kuş sert uçuyor, takip etmek de zor. Bakın bu kuş elde takla atıyor ama kuşun uçurulmadığı, düzgün oyuna sokulmadığı belli. Bu güvercin kümes oyunu sökmüş arkadaşlar. Yani bu kuş oyunlu bir kuş ama uçurulmamış. Kuş uçmak istiyor. Yaşı da 3 yaş civarında. Bakın bel kırıyor. Şu an tek uçuruyorum. Dışarıda güvercin yok. İkinci idman uçuşu burada. Açılması gerekiyor. Bir yıl daha uçurulabilir. Yani şu an 3 yaşlarında. Ve bir yıl daha uçurulabilir. Kuşumuzu fazla zorlamayalım. Bugün 5 dakika uçsa yeterli arkadaşlar. 5 dakika. Yavaş yavaş taklalarını dönmeye başlayacak. Düz takla atacak. Belki zer taklasına girecek ki girecektir büyük ihtimal. Üzerinde iki renk var güvercinin. Zer taklasına girecek. Daha sonrasında da uçumunu düzeltecek. Alçak uçuşlarına devam edecek. Ve güvercin dam üstü oyununa başlayacak. Önemli olan oyunu nasıl yapacağı arkadaşlar. Şu an çok sert uçuşlar yapıyor. Dalış yapıyor.
Gel. Evet, böyle dama gelmesi gerekiyor. Tam istediğim noktadan geliyor. İnebilirsin. Kaldırmayacağız. Yoruldu çünkü. Evet, ikinci idman uçuşumuz da gerçekleşti arkadaşlar. Güvercinimizin bu şekilde tam istediğim noktadan buradan gelmesini istiyorum ben de. O da oradan kendine yol yapmaya başladı. Güvercini şu anda ben tekrar buradan kaldırıp naylonla korkutup uçursam bu güvercin dama gider. Dama alışır arkadaşlar. Güvercin buraya indiğinde burayı güvenli bir yer olarak seçmesi gerekiyor. Güvercini rahatsız etmezsek, arda arda uçurmazsak güvercinimiz hep bu noktaya konacaktır. Yani şu an konmuş olduğu noktayı kendine iniş yeri seçecektir ve güvercinimiz hatasız uçacaktır arkadaşlar. Ama güvercin kondu, hemen arkasından bir daha uçuralım. Yarım saat sonra, bir saat sonra uçurursanız bu güvercin burada rahatsız edildiği için gider kendini dama atar arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edelim. Yeni arkadaşlarımız için söylüyorum bunu. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum ve hatalı uçum yapan arkadaşlar için anlatıyorum bunu. Güvercini bir daha 6 saat sonra ben uçurursam, bugün mesela sabah uçurdum 8'de. Bir daha öğleden sonra işte 6 saat sonra ya da saat 3 gibi 4 gibi uçurursam günde 2 kez olacak şekilde bu güvercin gene buraya gelip konacaktır arkadaşlar. Yani bunu unutmayalım. Bu da bir bilgi olarak kanalımızda dursun. İkinci idman uçuşumuz da bitti. Bir daha yarın ara veriyoruz. Diğer gün uçuma devam ediyoruz. Yani her gün uçurmuyorum. Bir gün arayla uçuruyorum. Zaten nasıl uçuracağımızla alakalı kanalımızda çok detaylı videolar mevcut arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Bu arada kuşumuzu aç uçurduk. Yem vermedik arkadaşlar. Güvercinimize şimdi bir avuç yem atacağım ve kümesine kapatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.